Programımıza farklı sektörlerden alanında uzman konu ve konuklarla devam ediyoruz.
2002 Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun olduğumdan bugüne gerek serbest gerekse de şirketlere hukuk danışmanlığı yaptım. Şirketlerin içerisinde de çalıştım. 5 yıl serbest avukatlıktan sonra 2 yıl Londra'da kaldım. Ve King's College London'da rekabet hukuku yüksek lisansı yaptım. Dönüşümde farklı şirketlerde, özellikle enerji sektöründe ve inşaat sektöründe, uluslararası inşaat sektöründeki şirketlerde hukuk danışmanı olarak çalıştım. Özellikle de en son 3. Köprünün hukuk müşaviri idim. Sonrasında Ankara'ya döndüm. 2017 yılında serbest avukatlığa tekrar başladım. 2021 yılında İngiltere'de Gazelle Legal Consultancy adı altında oradaki hem yatırımcıyı Türkiye'ye getirebilmek amacıyla hem de buradan İngiltere'ye yatırım yapmak isteyen yatırımcılar için bir köprü olmayı amaç edindim ve bugün 2021'den beri de aynı zamanda İngiltere tarafında da bunu yapıyorum. Özellikle şirket birleşme devralmaları, yabancı sözleşmeler, özellikle İngilizce sözleşmeler konusunda gerek müzakerelerine, gerek sözleşme draftına yardımcı oluyoruz. O tip danışmanlıklarımız var. Bunun dışında 2023'e geldiğimiz noktada yine vizyonumuzu geniş tutup Körfez ülkelerinde de yine bir danışmanlık firması oluşturmayı düşünüyoruz. Genel olarak hukuk bürosu olarak şunu söyleyebiliriz. Yılmazer Avukatlık daha çok ceza, idare, şirketler hukukundan doğan uyuşmazlıklar gibi davaları takip eder. Tabii zaman zaman boşanma ve benzeri davalar da alırız. Ama yoğunluğumuz bizim ceza ve ticaret alanında oluştu. Özellikle de yine projelerle daha çok uğraşıyoruz. Özellikle enerji uyuşmazlıkları olduğu zaman da enerji sektörüne bir takım danışmanlıklar da veriyoruz. Bunların içerisinde işte kişisel verileri koruma kanuna uyum projeleri geliştiriyoruz. Rekabet hukuku uyum projeleri yapıyoruz. Dolayısıyla rekabet hukuku kapsamında da biz şirketlerin rekabet kurumuyla herhangi bir sıkıntı yaşamadan önce kendilerine ilişkin rekabet mevzuatına uyumlarını sağlamaya da danışmanlık hizmetleri veriyoruz. Bir taraftan tabii bunların hepsinin ötesinde ister istemez büyük çoğunluğu arabuluculuğa giden artık uyuşmazlıklar var. Arabuluculukta da çok ciddi manada sorun çözümleri üretebiliyoruz. Sorunların çözülmesinde en azından avukat olarak arabulucu değiliz ama Destek olabiliyoruz. Müvekkillerimizi bu anlamda arabuluculukta ihtilafları çözmesi hususunda da aslında biraz teşvik ediyoruz. Böylece de mahkemelerin geçmişte bildiğimiz yoğun yükünü azaltmaya da avukat olarak destek veriyoruz. Özellikle mesela bizim bu konuda Enerji Hukuku Araştırma Enstitüsü Yönetim Kurulu üyesiyim, genel sekreteriyim aynı zamanda uzun yıllardır. Enerji Hukuku Araştırma Enstitüsü olarak biz iki tane merkez kurduk. Bunlardan bir tanesi Enerji Uyuşmazlıklarında Arabuluculuk Merkezi. Burada arabulucular görev yapıyor. Bununla beraber belki dünyada bir ilk diyebileceğimiz özellikle uzmanlığa dayalı bir tahkim merkezi kurduk. Enerji Uyuşmazlıkları Tahkim Merkezi'nde de hakem olarak görev yapıyorum. Enerji sektöründeki uyuşmazlıkları mahkemelere taşımadan, mahkemelerin yüküne bir şekilde artırmadan biz tahkim merkezinde de çözebiliyoruz. Özellikle Körfez ülkelerindeki uyuşmazlıkları da bu tahkim merkezinde çözmek için ciddi çaba sarf ediyor. Diğer hakem enerji merkezinin, o uyuşmazlık tahkim merkezinin kurucuları benimle beraber. Önümüzdeki süreçte enerji sektöründe belki hani Türkiye'nin bir doğalgaz hub'ı olması, doğalgaz merkezi olması beklenirken belki de biz bununla beraber bu tahkim merkeziyle burada oluşan fiyatlama ve burada oluşan satın almalara ilişkin uyuşmazlıkların çözümü olarak bu merkezi çok ciddi anlamda kullanabileceğiz diye düşünüyorum. Biz de sonuç olarak yargılama her ne kadar müvekkil için oluyor olsa da özdeşleşme yasağımız olmasına rağmen ister istemez psikolojimiz bir şekilde insandan etkileniyor. Bunun aksini iddia eden biraz şey söylemiş olur ama tabii profesyonel olarak şunu başardığımız çok fazla konu var. Şimdi benim ego olarak, hani mesleki ego olarak tatminimden bahsedersek ben Türkiye'nin ilk sondaj gemisinin müzakerelerini hukukçu olarak katılmış birisiyim. Dolayısıyla Fatih Sondaj Gemisi doğalgazı bulduğunda Karadeniz'de ben bundan gururlandım. Niye? Çünkü Fatih Sondaj Gemisi'nin alımında bir hukukçuydum. Onunla beraber tabii BOTAŞ'ın yine yüzen LNG mobil terminali olan geminin kiralanmasında BOTAŞ'ın ilk kiraladığı gemiydi. Onun müzakerelerini 2,5 ay sürdürdük. Karşımızda İngiliz bir hukuk firması vardı. Onlarla müzakere ettik. Bu da benim için bir gururdu. Üçüncü köprü gibi bir yerde hukuk müşavirliği yaptım. Bu da ayrı bir gurur benim için. Bunun ötesi bir dava bahsedersek, emin olun yaklaşık 20 yıllık avukatım ve bunun içerisinde adam öldürmeden tutun da kasten yaralamaya ve benzeri ceza yargılamalarında da ben avukatlık yaptım. Ve ceza yargılamalarını özellikle sevdiğim için, hani tabii suçu ve cezayı sevdiğim için değil ama ceza yargılamasında bu zihni çalıştırmayı, özellikle bununla ilgili adım atmayı, soru sormayı, tanığa soru sormayı, sanığa soru sormayı da bir şekilde eğitimini aldığım için o süreçlerde başarılı olduğum çok fazla dava var. Şöyle diyebilirim, yaklaşık son 5 yılda bir tane sadece ceza almış bir müvekkilim var. O da işte 12 yıldan 4 yıla düşürüldü cezası. Bir de öyle bir şey söyleyeyim. İlk başta 12 yıl, İstinafta 4 yıla düşürülmüş bir müvekkilim de oldu. Ama onun dışında müebbet yatacakken gerçekten hani bu hep böyle şeydir ya, ipten adam alır avukat derler ya, belki biraz öyle oldu. İp diye bir şey kalmadı tabii, idam diye bir şey yok artık çağımızda. Ama müebbet yatacakken cezasız kalmış müvekkilim de oldu. Dolayısıyla ceza konusunda da iyi olduğumuzu düşünüyorum. Özellikle rekabet savunmaları da yine cezaya ilişkindir rekabet hukuku kapsamında. Buralarda da çok ciddi çabalarımız oldu. Zorlandığımız çok şey oldu. O üçüncü köprünün bağlanması konusunda son geceyi biliyorum açılıştan önce neler yaptığımızı. Dolayısıyla çok ayrıntı ama bazı şeyler tabii avukat olduğumuz için gizlilik hükümlerine tabiiz, bazı şeylerden bahsedemiyorum. Sadece isimlerinden bahsedebilirim belki. Dolayısıyla bunların hepsini bir araya koyduğumuzda ciddi anlamda çeşitli çok fazla müvekkille, çok fazla sektörle karşılaştım. Önemli olan avukatlar için gelecekte ben bütün genç avukatlara tavsiyem sektörü öğrenin. Evet, hukuku öğrenirsiniz ama bir sektörün işleyişini öğrenmek size her zaman fark attırır. Ben hep bunu söylerim bizde çalışan avukatlara, genç avukatlara da, stajyerlere de. Şu an yaklaşık 7 kişilik bir ekibim var. Bu geçmiş dönemde 15'leri buldu, 5'e düştü, 7 oldu. Yani biraz daha sürece ve yoğunluğa göre değişiyor ister istemez. Tabii avukatlar şirket çatısı altında büyüme şansı elde edemediği için mevzuat yönünden bence Türkiye'de avukatlık sisteminde avukatlık bürolarının büyümesinin önü bu anlamda engellenmiş oluyor. Benim önümüzdeki süreçte mesleki olarak avukatlık yapısının değişebilmesi için çok fazla fikir zenginiyim bu konuda. Yapılması gereken bir takım hamleler var. Bunu da tabii Adalet Bakanlığı'yla paylaşmak gerekir. Paylaşıyoruz da yer yer. Özellikle yargı paketinde gelmesini beklediğimiz birkaç yargı paketi açıklandı ama bir türlü gelmedi ama proje olarak konulduğunu bildiğimiz mesela hukuki himaye sigortası var. Avukatlar müvekkilleriyle bu para ilişkilerine girerken ister istemez zorlanıyorlar. Para istemek ya da parasını güvence altına almak için ciddi anlamda çaba sarf ediyor. Bazı zamanlarda da belki alacaklarını alamıyorlar. Bunun bir şekilde kayıt altına girebilmesi ve bunların vergilendirilebilir olabilmesi için özellikle hukuki himaye sigortasının gündeme gelmesi, avukatların paralarını, ücretlerini sigorta şirketlerinden alabilmesinin yolunun açılması lazım. Bir de avukatlık mesleğinin büyük büroların oluşmasını istiyorsak yurt dışında böyledir. Şirket çatısı altında yapılabilmesinin yolunun açılması lazım.
Diğer türlü avukatlık bir şirket olmadığı zaman ister istemez, ister istemez büyüyemiyor, yatırımcı alamıyor, melek yatırımcı kullanamıyor. Dolayısıyla avukatlık birebir sadece emek karşılığı yapılan işe dönüşmüş oluyor. Halbuki dünyada böyle değil. Bizim avukatlık kanunumuz biraz çağın gerisinde kalmış durumda. Bu anlamda da ciddi değişime ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Bir avukatın bunu söylemesi ne kadar doğrudur diye düşünebilirler ama mahkemelere gitmeden önce özellikle alternatif uyuşmazlık yollarını, yani bu arabuluculuk olur ya da iki avukatın bir araya gelerek uzlaşma tutanağı düzenleyerek sorunlarını çözmelerini yollarını aramalılar. Çünkü mahkemeleri boş yere sadece hukukla bir başkasını terbiye etme yoluna gitmemelerini tavsiye ederim. Çünkü hukuk hakkınızı talep edeceğiniz bir alandır. Hukuk bir başkasını bir şekilde terbiye etme aracı değildir. Bunu da son olarak söylemek isterim. Teşekkür ederim.